Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa seksen iki, seksen üç, seksen dört TUNA Yayınları üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Kişisel Bakım Yaparken Kaynaklarımızı Verimli Kullanalım Metni Etkinlik Cevapları sayfa seksen iki, seksen üç, seksen dört. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Kişisel Bakım Yaparken Kaynaklarımızı Verimli Kullanırım Metni Etkinlik Cevapları. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa seksen iki, seksen üç, seksen dört. Soru: Kişisel bakım denildiğinde ne anlıyorsunuz? Kısa cevap için linki tıklayın. Uzun cevap: Kişisel bakım denildiği zaman vücudum için günlük veya haftalık olarak gereken temizliği anlıyorum. Yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamak, saçlarımızı taramak, kıyafetlerimiz kirlendiği zaman değiştirmek, tırnaklarımızı düzenli olarak kesmek, uyandığımız ve gerektiği zaman yüzümüzü yıkamak kişisel temizliğimiz için gereklidir. Kişisel bakım denildiği zaman ben bunları anlıyorum. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa seksen dört cevapları. Soru: Aşağıdaki resimlerde bazı kişisel bakım malzemeleri verilmiştir. Bunların adlarını ve verimli kullanımları için neler yapmamız gerektiğini noktalı alanlara yazalım. Cevap: Sabun. Elimizi gerektiği kadar sabun almalı ve fazla sabun alarak sabunu israf etmemeliyiz. Diş macunu. Nohut miktarı kadar diş fırçamıza diş macunu almalı ve kullandıktan sonra mutlaka kapağını kapatmalıyız. Tarak. Saçlarımızı düzenli olarak taramalı, tarağın dişlerini kıracak hareketlerden kaçınmalıyız. Havlu. Ellerimizi ve yüzümüzü güzelce yıkadıktan sonra havluyla kurumalı, kurulamalı ve ellerimizi kirlenmesin diye havluyla kurutmalıyız. Birinci. Dişlerimizin bakımını yaparken hangi malzemeleri kullanırız? Belirtelim. Kısa cevap için linki tıklayın. Uzun cevap. Dişlerimizin bakımı düzenli olarak yapmak çok önemlidir. Bunun için yaşımıza uygun bir diş fırçası ve diş macunu ile diş bakımımızı yapabiliriz. Gerektiği zamanlarda ve dişlerimizin arasında bir şey sıkıştığı zaman diş ipi kullanmak ya da dişlerimizi tamamen temizlemek için bizlere yardımcı olur.
İkinci, kişisel bakımda kullandığımız malzemeleri verimli kullanmak için neler yapmalıyız? Söyleyelim. Kısa cevap için linki tıklayın. Uzun cevap. Kişisel bakımda kullandığımız malzemeleri verimli kullanmak için onları israf etmemeli ve yeteri miktarda kullanmalıyız. Gereğinden fazla malzemeyi kullanmamalı ve kullandıktan sonra malzemeleri temiz bir şekilde yerine bırakmalıyız. Fazla su, elektrik veya diğer maddeleri kullanmaktan kaçınmalı, gerekirse bu konuda ailemizden yardım almalıyız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler.